Müsaade var mı? Dün biraz haddimi aştım. Hayır dersen anlarım. Özür dilerim. Ya ben senin iyiliğini düşünerek bir şeyler söylüyorum. Yoksa üzerime vazife değil tabii.
Asıl ben senden özür dilerim. Bir başkasına kızgınlığımı senden çıkardım. Metin sana kötü bir şey mi söyledi?
Yo.
Yalan söylüyorsun.
Önemli bir şey değil diyelim.
Beni kaybedeceğini düşündükçe başkalarına saldırmaya başladı.
Peki kaybedecek mi seni?
Kazanması zor diyelim.